Evet. Ahmet Aga'nın gözlüğünü alacağım. Alacağım. Alacağım o gözlüğü aldım. Aldım. Evet arkadaşlar, aldık. Ve şu an gözlüğü kullanıyoruz. Biraz sonra para toplayayım, şapka da alacağım. Bayağı gelmiş abi bu. Ters yönü alıyorum. Oley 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 oley. Oley. O boşu boşuna görünmez oldu. <gasps> Gol attım. Abi bu iyi oynuyor. Ay iyi oynamıyor. Ben yeniyorum. Ama sonra yenilirsem diye korkuyorum abi ya. Abi o kaleyi tam gol atarken büyük yapacaksın. Öyle kazanacaksın. Golü atacaksın. Geri zekalı ya. Top kullan ateşli top kullandı da işe yaramadı. Hiç tekme tokat dalmaya çalışıyor ama yeniyorum. O ters yön olmasaydı vallahi görünmez adamı hiç yenemezdim. beş golde sıfır gol, beş gol atmasına imkan yok. Kazanacağım yeah. Oğlum bunu söylediğimde hep adam gol atıyor. Neyse bunu kazanmam lazım. Hadi bunu kazanmam lazım. Kazanıyorum. Kazanıyorum. Kazanamayacağım be. Deyince kazanıyorum yani. Kazanamayacağım. Hayır, kazanamıyorum. Kazanamıyorum. bire sekiz. Kazanamıyorum. Şimdi gol atacağım. Aynen, ne dedim? Ahmet Aga'yım ben oğlum. Çaktırmayın, Ahmet Aga'yım. Ahmet Aga. Ahmet Aga. Ahmet Aga. Ahmet. Çok yaşa. Çok yaşa Ahmet Aga. Çok yaşa. Çok yaşa Ahmet Aga. Çok yaşa Ahmet Aga. Çok yaşa. Çok yaşa Ahmet Aga. Orijinal. Neyse alalım. Bakalım atabileceğim mi? Atamadım. Adam da bana atamadı. Ye, biraz para kazdık. Abi hadi bir bin lira olsaydı bir bakalım abi kaç paraymış şapkalar. Şapkalar iki bin liradan başlıyor. En iyisi kaç para? Ahmet Aga'nın şeyine var mı?
Oo, yüz bin hiç alamam abi. Abi keşke bu kadar param olsa da alsaydım şu kartı ya. Oğlum lan. İleri gidemedim. Bu mu en iyisi? Şaka yapıyorsun değil mi sen bana? Tamam, iki bin liraya bu varmış. iki bin lira biriktirince alırız. İyiymiş la bu yalnız. Bir altın kazanalım bakalım. Evet. Katkıda bulundu abi. Bayağı bir katkı hem de. Bağladık. Ama şimdi bir geri geliyorum hiç bağlamadan. Hop. Facebook'ta işe yaramıyormuş. Kapat abi şunu ya. Ejderha. Evet arkadaşlar.